Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. World Side University map'indeyiz ve başlıyoruz. <clears throat> Kollarımı da sıvadım. Güzel güzel sıvadım kollarımı ve oyuna başlıyoruz. Şu chest alacağım. Heh. Evet, chest'imi kimse açmadığı için çok şanslıyım. Şunun içindekini almayacağım. Direkt bu taraftakini alacağım. Evet, iki tane iron'ımız var şu anda. Bir tane kılıç bile yapabiliriz artık yani. Şu hemen şuradaki chest'e bakacağım. Tamam, güzel. Evet, güzel, şu an yanıma da, benim bu tarafa da kimse gelmediği için de şanslıyım. Hani güzel. Hemen şunu yiyelim. Şunu atalım. Buraya, bunu buraya gel. Tamam. Şu anda güzeliz. İyi başladık. Allah, burası değil. Şuradan. Ve bir dia daha e, geldi. Güzel. Hemen bir dia kılıç yapabiliriz. Kafalığımız yok. Bunun için çok şanssızız şu anda ya. Niye yok ya? Hadi bir tane dia kılıç yapalım. Şurada yapıyorduk değil mi? Zırhımız hala iyi değil. Hani onu bak, onu söyleyeyim. Şöyle yukarı çıkalım. Bunları da atalım. Hemen şu melon'u yiyelim. Giremedim. Hemen. Bu içerisine de alalım. Bunu da birleştirelim. Bakalım bunu ver. Oha yani.
Evet, şu anda güzel. Ee, gidiyoruz. Zırhımız biraz kötü. Onu da düzeltiriz yani. Sorun değil. Ha, bu herif nasılmış? Bu herif de benim tarzımda ama benim kılıcım daha iyi olduğu için biraz benim daha fazla bir şansım var. Herife dalsam diye düşünüyorum ama yok ya, dalmayacağım. Sağ tarafta iki, iki tane adam var. Ve team olabilirler. Bana da ok sallayanlar var. Tamam. Hemen şuraya ineceğim aşağı. Şuradaki tier bir alıp hemen aşağı ineceğim. Bir tane demir çıktı. Şunları yine birleştirelim. Güzel. Bizim şimdi bir kafalık bir de pantolona ihtiyacımız var. Şuradaki tier ikiyi de almadılarsa bizim işimize gelir açıkçası. Golden Apple bırakmışlar ya da al, buraya hiç gelmemişler. üç tane Golden Apple'ımız var. Şunu da al. Şunu da atla. Şunu ver. on iki kişi kalmış. İyi yani, iyi. Şöyle hemen şunun altındakine de bakacağım. Tamam. Şimdi nereye gidelim? Bir ortaya falan mı gitsek ki bilmiyorum. Ama zırhımız bayağı kötü, onu biliyorum yani. Ben o zaman şu tarafa doğru gideceğim. <clears throat> Buradaki chest'i zaten aldıklarını biliyorum. Hani almadılarsa çüş yani. Şunun bakalım ama. Eh. Yani bugün bir tane çıkardım. Onda zaten çok yani güzel bir elde var. Zaten onu da koydum. Zaten chest varmış.
Hemen. Ee, buraya chestler var diye hatırlıyorum. Şuranın aşağısında da vardı burada. Ama almışlar buradakileri. Tamam ya. Ama zırhımız gerçekten de bayağı kötü ya. Adam kesebiliriz. Hani. Ee, yalnız burası ortadan uzaklaştırıyor beni. Orta tarafta kaldı. Şu F P S bayağı düşüyor. Oha, bu da ama düşük oldu. Ne kadar arttırdım hiç görmem, bakmadan arttırdım. Şunu mesela ben buna stick almam gerekiyor. Allah Allah, ne oluyor be? Gelen biri var, bu herifi alırım.
Abi koşamadım. Abi şu herifi almam lazım. Bu herifin kafalı da var hem de. Tamam. Çok gerizekalıca oynadım. Çünkü tam böyle arkaya bakarken arkama e, F beş yaparken herif daldı. Bu da beni zor durumda bıraktı açıkçası. <clears throat> Evet, deathmatch başlıyor. Heriften de çabuk çıkmadı. İnşallah team yoktur. Hani adamlar herkesi kestiler. Team olma ihtimali var. Ee, on dört kişi izliyor lan. Sanki ünlü biri var. Ya ben bunları niye atıyorum ya? Evet, son on saniye. Ee, oha. E, şu anda bana kaldı. Hani ben oradan baş bırakırım. Evet. Space'e basamam diye düşünüyordum da. Yok ya. Hani G G ya. Hani bildiğimiz şöyle ben G G bilmem. Okey. Ah, şunları da atalım biz ya. Klasik kırk beş tane dokumuz varmış. Atalım. Ah, e, bu sefer hiç uzun konuşmayamayacağım arkadaşlar. Bir bak, ben videolara bakıyorum. E, iki dakika falan burada konuşma yapmışım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Biraz sessiz bir video olmuş olabilir. E, normalde kötü çıkan videoları koymam ama e, bunu da koyayım. <clears throat> Çünkü bugünden beri el çıkarmaya çalışıyorum. Hani hackerlar falan hiç izin vermiyor. E, niye çıkartıyorlarsa artık yani oyundan gram bir zevk almıyorlar. E, ama e, Anlamıyorum ben de bunları. Zaten diğer bölümde de hackerlar, e, niye hacker, hack açarlar falan diye bir ba- konu bahsedebilirim yani. Artık M C S G videolarında konudan bahsedebilirim tek başıma çektiğim videolarda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Haydi bay bay.